Buyur hayatım. Sevgililer günü hediyem. Dünyanın en iyi eğitim kurumunun uzaktan eğitim seti. Bu da üyelik kartın. Umarım beğenirsin. Teşekkür ederim bir tanem. Çok mutlu oldum. Prensesim, sevgililer günü kutlu olsun. Sana çam sakızı, çoban armağanı bir hediye aldım. Varlığın yeter canımın içi. Pelinsu, canım, ne haber ya? Benim bir takım işlerim var da daha sonra daha müsait bir ortamda görüşelim, tamam mı? Bu da sevgililer günü hediyen. Ece, bir tanem. Seni gördüğüme çok sevindim. Biliyor musun? Sana sevgililer günü hediyesi aldım. Fakat yolda gelirken acil bir işim çıktı. Oraya gitmem lazım. Daha sonra buluşalım, olur mu? Merve, aşkım, sevgililer günü kutlu olsun. Sana çok pahalı bir hediye aldım. Tepkini çok merak ediyorum fakat acilen gitmem lazım. Buyur bebeğim. Daha açmadan nasıl beğendi? Baksana şu tipe. Oha! Hediye ne kadar da büyük. Acaba kaç para vermiştir? Acaba hediyeye mi bakıyor yoksa karizmama mı? Aşk böceğim, hediye aldım. Ay çok teşekkür ederim. Acaba ne var? Bir tanem ya. Bayağı da büyük gözüküyor.
Yine sancılar beni buldu, derdim beni vurdu. Kalbim ağlar gülüşüne dön çarem.
Aşkım kamera nerede acaba? Şaka değil mi bu? El sallayayım. Kamerayı nereye koymuşlar ki? Şaka değil canımın içi. O hediye gerçek. Bu ne ya? Cımbız mı hediye ediyorsun bana? Bununla senin saçını başını yolarım. Al bunu da. Beni unut, bir daha arama. Çok beğendi galiba.